Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Oslo'daki garajımızdan İsveç'in güneyi Malmö'ye yolcularımızı götüreceğiz. Kazasız belasız bir yolculuk dileriz herkese. İyi seyirler.
İşte başlıyoruz.
Yola çıkmadan garajımızdan bir mazotumuzu alalım.
Sola dönün.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
İki saat uzaklıkta neredeymiş ya bu yolcular?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Yeni yeni kayıt oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bundan böyle zaman zaman yaptığımız güzel yolculukları sizinle paylaşmak istiyoruz. Umarım siz de severek bizi takip edersiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve dilerseniz olumlu veya olumsuz yorum yapmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Ben oyunlarımda özellikle otobüs oyununu oynarken sıfır kamerasını çokça kullanıyorum. Zaten şimdi biraz sonra yolcu alırken göreceğiniz üzere sıfır kamerasına girmeden yolcuları alamıyoruz. Maalesef kullandığımız yolcu taşıma modunun böyle bir handikapı var.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Çok uzun yıllardır çok severek bu oyunu oynamama rağmen yaklaşık bir sekiz senenin sonunda yayın açmaya karar verdim. Bu kanaldaki diğer arkadaşlarımızla beraber uzun yıllardan beri bu oyunu oynuyoruz. Çok da severek oynuyoruz. Zaman zaman online, zaman zaman konvoy yapıyoruz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ve en sonunda bu geçirdiğimiz güzel dakikaları sizlerle de paylaşmaya karar verdik. Umarım severek takip edersiniz.
Sola dönün.
Abiler de bizi bekliyormuş galiba gelmek için. Evet, gene olur olmaz bir yerde yol verme.
Ya maşallah bu yolcularımız da neredeymiş ya? Tabii fark edeceğiniz üzere değişik modlar kullanıyoruz. Kullandığım bu modda benim otobüsler de var. Değişik şirketlerin yerli veya yabancı otobüslerini zaman zaman yanımızdan geçerken göreceksiniz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Özellikle benim kullandığım Türkiye haritası oyuncuyuz bizde. Çok fazla miktarda Türk şirketlerinin otobüslerini de görebileceğiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Varan benim vazgeçilmez ikonum. Her daim Varan otobüsü kullanırım. Zamanında çok severek kullandığım şirketi şimdi maalesef anca oyunlarda yad edebiliyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu da çok acı bir gerçek. Tabii demek istediğim günümüz Varan'ıyla alakası yok. Günümüz Varan'ı benim bahsettiğim geleneksel seksenlerin doksanların Varan'ıyla uzaktan yakından alakası yok.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet. Şimdi yolcuları alacağımız garajımıza gelmiş bulunmaktayız.
Sağa dönün.
Şimdi derseniz videoyu çok uzun tutmamak için yolcuları aldıktan sonra bölüm bir olarak bunu kapatalım.
Son durağa geldiniz.
Akabinde yolcularımızı alarak bölüm ikiye Malmö'ye yolculuğumuza başlayalım.
Tabii önce sefer için irtibata geçmek için penceremizi açalım.
İyi yolculuklar.
Evet. Supervisor'larımızı nereden alacağız? Şimdi ona bakalım. Şimdi biraz sonra siz de göreceksiniz ki maalesef bizim için ayrılan alana gelmemize rağmen yolcularımızı alamayacağız. Önce bir yanlış yerden girdiğimiz için bir düzeltme yapalım. Şöyle abileri de ezmeyelim tabii. Bakın. Maalesef yolcu modumuzun böyle bir handikapı var. Dediğim gibi. Kapılarımızı da açalım. Yolcu almaya hazır hale gelelim. Evet. Şimdilik birinci bölümü bitirelim. Biraz sonra yolcuları alarak Malmö'ye yolculuğumuza başlıyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkürler.